Arkadaşlar merhaba. Eser Koruma bölümü ile karşınızdayım. Bu videomuzda Eser Koruma bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini ve mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Bölümümüz bir ön lisans bölümü, yani eğitim süresi 2 yıl arkadaşlar. Bu bölümü tercihlerinize gösterebilmeniz için girmeniz gereken sınav TYT, almanız gereken minimum puan ise 150. 150 bütün 2 yıllık bölümler için baraj puanıdır. Bölüme yerleşmek için daha fazlasını almanız gerektiğini bilmelisiniz arkadaşlar. Sizler için önemli bir husus olan atamalara baktık arkadaşlar. Son 5 yılın KPSS atamalarını inceledik. Ne yazık ki 5 yıl içerisinde eser koruma mezunlarına hiç kontenjan verilmemiş. KPSS ile herhangi bir kamu kurum veya kuruluşuna atanan kimse olmamış. Bu anlamda çok da tercih edilecek bir bölüm olmadığını söyleyebiliriz. Zira özel sektörde de bölümün çalışma iş alanları çok geniş değil. Peki bölümün iş imkanlarına bakalım arkadaşlar. Kültür Bakanlığı Anıtlar ve Müzeler Müdürlüğü'ne bağlı müze ve restorasyon laboratuvarları, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı ilgili birimler, belediyeler, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile bağlı birimleri, özel müzeler, arkeolojik kazılar, özel restorasyon projeleri. Şimdi özellikle Kültür Bakanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Belediye, Kültür ve Turizm Bakanlığı, bunlar kamu kurumlarına ait arkadaşlar. Ataması yoksa ne şekilde, niye bunları yazdık diye düşünebilirsiniz. Olası bir atamada mezunların çalışabileceği alanları gösteriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz bazı kurumlar açıktan alım yapabiliyor. Yani KPSS değil de açıktan alım ilanına çıkıyor. Yine insanlar tabii KPSS puan şeyiyle, puan sıralamasıyla ilgili kadroya başvurabiliyor. Eser koruma mezunları ne iş yaparlar, görevleri nelerdir ona bakalım. 1. Koruma altına alınacak veya onarımı yapılacak eser için gerekli olan malzemeyi temin eder. 2. Arkeolojik kazı alanlarında yahut tarihi sit alanlarında koruma çalışmaları yapar. 3. Müzelerde sergilenen eserlerin korunma planlarını oluşturur. 4. Çeşitli eser, bakım ve onarım çalışmalarının yapıldığı laboratuvar ortamını düzenler. Dilerseniz DGS bölümlerine bakalım. DGS dikey geçiş sınavı arkadaşlar. Her sene YÖK'ün gerçekleştirdiği bir sınav. 2 yıllık mezunları DGS'ye girip bölümleriyle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Eser koruma mezunları da DGS'ye girip yeterli puanı aldıklarında çini tasarımı ve onarımı, El sanatları, geleneksel Türk sanatları, iç mimarlık, iç mimarlık ve çevre tasarımı, kültür varlıklarını koruma ve onarım, mimarlık, şehir ve bölge planlama ya da tezhip sanatı lisans bölümlerinden istedikleri birine dikey geçiş yapabiliyorlar. Bu bölümlerden herhangi birine dikey geçiş yaptığınızda eğitiminize 3. sınıftan itibaren devam ediyorsunuz. Yine arkadaşlar maaş konusuna değinelim isterseniz. Şayet açıktan alım veya KPSS alımıyla herhangi bir kamu kurumuna atanırsanız 5000 lira civarında maaş alabilirsiniz. Özel sektörde de aynı zamanda sıkıntılı bir bölüm. Bu yüzden herhangi bir yerde çalışacak olsanız dahi muhtemelen alacağınız maaş asgari ücret olacaktır arkadaşlar. Çok zorlasa da iyi bir yerde çalışırsanız asgari ücretle 5000 lira arasında bir maaş almanız söz konusu olabilir. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Eser Koruma Bölümü elizan.net yazarak bölümün ayrıntılarını öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.